Olabildiğince karışık. Açmasıyla uğraşamam. Ee, bir şirket var. Temiz bitti. Her şey yerde. Selam. Ev sahibimiz anahtarı verdi. Biz temizlik yapmaya gideceğiz eve. Tolga işe gitti. Onun tabii çalışması <laughs> gerekiyor. Arkadaşlarım gelecek, temizlik yapacağız. Ev yine olabildiğince karışık. <laughs> Çünkü beklemiyordum bugüne anahtarı vermelerini. İnşallah çabucak temizlik biter de belki de yarın taşınırız. Evimizden merhabalar. Benim canım altın kızlarımla birlikte üç saatte bitirdik koca evi. <laughs> Ay canlarım benim, çok teşekkür ediyorum sizlere buralardan, her yerlerden. Şimdi <laughs> aynen güzel olsun, Gizoş'u da yarın. <laughs> Şimdi koca evi temizledik, bitirdik. Vallahi yarın taşınıyorum, şaka gibi. Buradaki işimiz bitti çok şükür. Şimdi evi toparlayacağız, edeceğiz. Yani yarın taşınıyorum ya. Oh, çok şükür. Allah'ım dün havalandırmadan fare dinliyordum. <laughs> Bugün nasıl bir evdeyim? <laughs> Allah isteyen herkese nasip etsin. Zaten aa, Özge'nin Özge'nin kanalı Kanada Yaşam Günlüğü. Zaten biliyorsunuz. Bütün takipçilerimiz ortak neredeyse. Ee, o da yeni ev aldı. Eğer izlemek isterseniz şuraya kartını koyacağım. <laughs> Ondan sonracığıma işte böyle yani. Herkes teker teker yerleşecek. Herkesi yerleştireceğiz gönlünün istediği eve. <laughs> Aynen.
Hem parayla hem sırayla.
Aynen öyle. İyi bakalım. Hadi bakalım.
İyi günlerde otur.
İnşallah, teşekkür ediyorum canlarım. Ee, yarın da nasıl taşınıyor? Bu Kanada'da bu taşıma işleri nasıl gidiyor? Onları izleyeceğiz bakalım.
Arkadaşınız varsa şanslısınız.
<laughs> Benimki gibi arkadaşlarınız varsa şanslısınız. Yoksa bok yeriz. Evdeyim. Evi toparlamaya çalışıyorum. Şimdi Meloş'un odası tamam. Şöyle. Sadece şuraya yarınki kıyafetlerini koydum. Bu yatağının çarşafını falan her şeyini sabah yıkayacağım. Ee, şu, sadece şunlar kaldı dışarıda. Buradan falan her şeyi toparladım. Oyuncaklarını böyle koydum. Vallahi taşıması birazcık zor olacak ama. Evet, kıyafetler, toplar falan filan. İşte kitaplıklarını da böyle toplu bir şekilde taşınabilecek şekilde bantladım. Meloş'umun odası hazır.
Evet, oraya gelirsek. <laughs> Meloş'um. Evet, birazcık çizgi film izleyecek bugün artık. Burası da neredeyse halloluyor. Birçok şeyi toparladık. Şu an var ya, tam olarak ölüyorum anlasana modundayım. <laughs> Of, taşınmak zor. Hele bir günde taşınmak daha zor. <laughs> Şu kadar malzeme kaldı. Ne vallahi nereye koyacağım bilemedim ya. Tabii ki hepsi bu değil. Mutfak var bir de. Ama banyoyu hallettim. Meloş'un odası tamam. Burası tamam. İşte şu üç beş parça hariç. Of, sadece mutfak kaldı. Mutfak kaldı deyip geçemiyorum tabii ki. Sürekli de çamaşır makinesi çalışıyor. Çünkü her şeyi yıkayıp götürmek istiyorum. Zor, taşınmak zor. <laughs> Burada çok ses var. İşte. <laughs> Her yer her yerde. Ama mutfak tamam. Şu ara dolabı da boşalttım. Bu da büyük işti yani ha. Yani. İşte. Günaydın. Saat altı. Yeni bir gün başladı. Ben kolumun ağrısından ancak iki gibi falan uyuyabildim. Yapacak bir şey yok, zahmetli demiştik zaten. <laughs> Çok yoruldum ama. Gece de o arada makineyi döndürdüm yine. Aslında halı yıkamaya gidecektim eve. Ama Tolga biraz geç gelebildi. O yüzden gidemedim. Burada da çok işim var. Mutfağın durumu böyle. Şu an şunlara pasta malzemelerimi koydum.
Saat dokuzu on geçiyor. Ben eve hem mutfak malzemelerini götürdüm çoğunu, hem de birazcık kutu boşalttım. Hani götürüp eşyaları biraz kutu boşalttım. Çünkü birkaç kutu eksiğim var. Mutfak tabağını, bardağını götürünce zaten <laughs> neredeyse <laughs> oldu gibi bir şey. Halim harap gerçekten. Ay. Ama güzel gidiyor. Bence güzel gidiyor. Şimdi Meloş'cuğum e, işitme testine gidecek. Meloş'un birazcık yaşıtlarından konuşması geri kaldı. O yüzden e, herhangi bir sorun var mı diye kontrol amaçlı e, işitme testine götüreceğiz. Zaten bir ara e, kulak enfeksiyonu olmuştu. O da hala devam ediyor mu diye baktırmak istedik.
Uf, eve geldim. Tolga ile Meloş gidecekler. Ben evde işe devam edeceğim. Bugün hava gerçekten çok güzel. Tam olarak güneş yok ama on yedi derece gösteriyordu. Ama şimdi de var bir on üç on dört derece. Zeyna'yı da oraya bıraktım bu arada. Burası kapı açık olacak. Onun kaçmasıyla uğraşamam diye. Tabii ki kaçmaya çalışıyor. Yani kediler özgür ruhlular. Ama Zeyna'yı dışarı bırakamayız. Çünkü hem e, cins bir kedi olduğu için veterinerimiz dedi ki <laughs> eğer bırakırsanız bir daha bulamazsınız. <laughs> Yani burada da gene de e, evcil hayvan hırsızlığı oluyormuş. Şu koltuklarımın yüzlerini hep yıkadım. E, bir valize doldurdum. O valiz belli. O valiz koltuk yüzü valizi. <laughs> Şimdi hızlıca devam edelim çalışmaya. Airbnb'ye malzeme bırakmak gerçekten benim çok işime geldi. Çok iyi oldu ya. O sayede öyle hem fazlalık götürmemiş oluyorum. Büyük eşyalar haricinde bıraksak da gelip alabiliriz nasıl olsa. Öyle bir şey unuttuk mu ettik mi bilmem ne derdimiz olmayacak. Zaten büyük eşyalar belli olacak yani. Öyle işte. Şimdi şunu üzerine örteceğim üstün körü. Sonrasında buraya halıları koyacağım. Ne demiştim ben? Hava güzel mi demiştim? <laughs> Ay. Böyle bir şaka yapacağı belliydi bu havanın bize. Ama böyle yağmurlar Niagara'da uzun sürmüyor. İşte. İki halıyı topladık. Son bir tane halımız kaldı. Sonrasında arabaya giriş sırasına göre malzemeleri hazırlayacağım şuraya. Hemen alıp alıp gidilecek. Süper olacak. Arabaya yerleştirirken küçük malzemeleri arkaya yerleştirmeyi düşünüyoruz. Ee, büyük malzemeleri ön tarafa ki ilk büyük malzemeler çıksın bir. Ee, onlar yerleşsin yerine. Sonrasında küçükler zaten odalara dağılacak. Hepsinin üzerine yazmışım zaten hangi odaya gideceğini.
Çıktık biz. Saat on iki buçuk falan burada. Hava efsane güzel. Tam bir bahar havası. Çok güzel. Taş, tam taşınma havası. <laughs> Ay, tabii ki de taşınma havası değil. Ama e, tabii taşınınca rahat oluyor şimdi. Taşınırken güzel hava rahat oluyor. Düşündüğümüz saatlerde ilerliyoruz. Hatta biraz daha erkeniz yani. Çok iyi. Ee, sağ olsun birçok arkadaşımız geldi. Hemen şipşak şipşak bitti. Çok şükür. Bir araba kiraladık ve o araba yetmedi. Ee, bu arada bu taşınma işinde U-Haul denen e, bir şirket var. Başka var mı bilmiyorum. Oradan araba kiralıyorsunuz. Arabaların e, sabit bir ücreti oluyor. Böyle kamyonet tipi falan arabalar. yirmi dolar, otuz dolar gibi. Üzerine e, kilometre başına da yine ücret ödüyorsun. Ne kadar mal olacak tam olarak bilmiyorum. Onu da size söylerim zaten. Geri bıraktıklarında tam e, fiyat belli oluyor çünkü. Düşündüğümüzden fazla eşya çıktı tabii ki de. <laughs> Çok güzel bir espri döndü. Kimin dediğini hatırlamıyorum şu an ama. <laughs> Dediler ki <laughs> Melek artık eve çıkabilir çünkü bir evi dolduracak eşyası var. <laughs> Evet. Kızımın çok eşyası var. <laughs> Hepsini ben aldım. <laughs> Tabii ki de kendi isteği değil. Yavrumun suçu yok bunda. Doğru düzgün mobilyamız olmadığı için Meloş'un eşyalarıyla etrafı doldurmayı düşünüyorum. <laughs> Bu taşınma sürecinde bize eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Taşındık. Bitti. <laughs> Of, çilemiz bitti. Her şey yerde. Çünkü hiç mobilyamız yok. Şişme yatağımızı kurduk. Bütün kıyafetleri hurçlara falan koymuştum ya. İşte onları buraya yığdım. <laughs> Annem diyor ki ne yapıyorsun kızım, hepsini yığmasaydın. Dedim ki artık böyle yaşayacağım. <laughs> Aa, bakın size duş perdemi göstereyim. Çok sevdim. Çok severek aldım. Bir dakika. Tabii ki de ütülenmek istiyor. Ütüleyeceğim ama şimdilik astım böyle. Öyle arkadaki kahverengi şeyi görmeyince çok iyi oldu gerçekten. İşte aynamız. Böyle. Tabii ki hiçbir şey yerleşmedi. Her şey olduğu gibi. Meloş'umuzun yatağını kurduk. <laughs>
Bunun odası da böyle yerleşecek artık. Pandasını getirdik. Ha. Olmaz getirmezsek. <laughs> Burası da çalışma odamız için. Evet. Kapımız. Ay böyle. <laughs> Bizim diğer evimizde zil yoktu. İşte pencereye falan <laughs> vuruyordu. Herkes gelince mecburen. O yüzden şimdi böyle ding dong çalıyor zilimiz. Ay çok hoşuma gidiyor. <laughs> Ya. Ya canlarım benim, arkadaşlarım iyi ki var gerçekten. O kadar yardımcı oldular ki bana. Hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum. İşte. Zeyna'nın ağacı hazır ama Zeyna'mız o kadar stresli ki yavrum. Hem büyük bir ev olduğu için köşe koltuğumuzu buraya koyunca resmen sekiz kişi yemek yedik burada ya. Harikaydı gerçekten. Alan çok önemli. Kizoşum da gelemedi, yardım edemedi, çalışıyordu o. Bana çiçek getirmiş. Teşekkür ederim. İşte böyle. Kızlar yerleştirdiler dolapları Eylül'le Özge. Artık ben de bakacağım. <laughs> Ne merak etsem onlara soruyorum. Kızlar şu nerede, kızlar bu nerede? <laughs> Çok eğlenceli. Mesaj atacağım artık. İşte böyle. Şimdi Meloş gelecek. Onu bekliyoruz. Canım Meloş'um. Koltuğumuz böyle duruyor. Parçalı halde. Vallahi hiç yapacak gücü kendimde bulamıyorum gerçekten. Ama koltuğu yapsak zaten şunun dört tane ayağı var. Bu ayakları koysak bitti yani. Başka yani mobilya, doğru düzgün mobilyamızın olmaması o kadar işe yaradı ki anlatamam ya. Zeyna. Zeyna ilk defa aşağı indi. <laughs> Ya canım kızım. Meloş'um geliyor. Ay. <laughs> Gelin kızım çıkıyor gibi oldu bu. <laughs> Meloş. <laughs> Annem, yeni evimize hoş geldin annem. Annem. Annem, yeni evimiz anneciğim. Artık burada yaşayacağız.
Ay! Çiçeğim. Ayakkabını çıkaralım. <laughs> Bizim koltuklarımız. Hadi gel Meloş, odana gidelim. Zeyna nerede? <laughs> Zeyna dedim bir durdu. <laughs> Meloş, Zeyna nerede? Bak. Ay! <laughs> Zeyna burada mısın? Evet. <laughs> Meloş, artık burada yaşayacağız. Aşkım çekil. Meloş. Evet.
Oy, oyuncakları.
Meloş. Senin yatağın burada.
Bak burada ne var?
<laughs> Panda. <laughs> Evet, orası çamaşırlığımız anneciğim.
Gel. Bak buraya.
Burası bizim yatak odamız. Sen uyanacaksın gece, buraya geleceksin. Evet. Güzel mi? Ay. <laughs> Senin şaşkınlığını seveyim ben senin. Evet, Zeyna da geldi.
Gel. Gel hadi aşağı in.
<laughs>
Gel.
Aa. Gel. Yalnız var ya, hakikaten korkutucu bir şey ya benim için. <laughs> Korkuyorum resmen. Ay, bu kapanıyormuş. Ee, şunu da şuradan açacağım. Nereden be? Ay, aşağı kadar geldim. Işığı açmak için. Çok korkuyorum ya. Ben zaten hep korkarım.
Ya bu mutfaktan ne kadar çok video çekeceğim size. <laughs> Tolga tabii ki geceli gündüzlü çalışacak artık. Ne yapacak? <laughs> Bu evin kirasını ödemek kolay değil. <laughs> Hayırlısı olsun hakkımızda. Ee, U-Haul'un ne kadara kiraladığımızı söyleyecektim. Seni yapma kızım ya. Meloş bitiyor, bu başlıyor. Neyse, e, U-Haul'u ne kadara kiraladığımızı söyleyecektim. elli yedi dolar ödemiş Tolga. Normalde otuz dolarmış. yirmi yedi dolar falan da kilometresi tutmuş. Buradan kaç kilometre derseniz. Yaklaşık otuz kilometre yapmış neredeyse. Bu şekilde de elli yedi dolar tuttu toplamı. En küçüğü, en küçüğün bir büyük boyutunu almış. Yani kamyonet tiplerinin en küçüğünün bir büyüğünü almış. Ama bizim bütün eşyalarımız sığmadı. Arkadaşlarımızın arabasına da koyduk. Başka söyleyeceğim bir şey yok galiba. O yüzden e, şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ben bu videoyu yayınladığımda muhtemelen Ramazan olacak zaten. İsteyen herkes istediği evde otursun <laughs> diye diliyorum. Çünkü gerçekten çok güzel bir şey. Sonraki videolarda görüşmek üzere.